Ala gözlerini sevdiğim dilber, göster cemalini, görmeye geldim. Şeftalin her derde derman dediler. Gerçek mi sevdiğim, sormaya geldim. Gündüz hayallerim, gece düşlerim, uyandıkça ağlamaya başlarım. Sevdiğim üstünde uçan kuşların, tutup kanatların kırmaya geldim. Senin aşıkların gülmez dediler, ağlayıp yaşını silmez dediler. Seni bir kez saran ölmez dediler. Gerçek mi efendim, sormaya geldim. Senin işin yiyip içmek dediler, yaran ile konup göçmek dediler. Göğsün cennet, koynun uçmak dediler. Hak nasip ederse görmeye geldim. Mail oldum senin ince beline, canım kurban olsun tatlı diline. Aşık olup senin hüsnün bağına, kırmızı güllerin dermeye geldim. Karacaoğlan der ki işin doğrusu, gökte melek, yerde huma yavrusu. Söyleyeyim ben sana sözün doğrusu, soyunup koynuna girmeye geldim.